أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أسألك صحة إيمان وإيمانا في خلق حسن ونجاحا يتبعه فلاح. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال بأصدق المقال. Muhterem Müslümanlar, yüce dinimiz İslam, iman, ibadet ve güzel ahlakı emreder. İslam, kökleri iman, gövdesi ibadet, meyvesi de güzel ahlak olan bir ağaç gibidir. Ağaç, kökü, gövdesi ve meyvesiyle anlamlı, değerli ve faydalı olduğu gibi mümin de imanı, ibadeti ve güzel ahlakıyla kamil bir insan, olgun bir Müslüman, faydalı bir kişi olur. Aziz müminler, iman Allah'ın varlığına ve birliğine, onun meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kaza ve kaderin Allah'tan olduğuna inanmaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize tebliğ ettiği tüm hakikatleri dilimizle ikrar, kalbimizle tasdik etmektir.
Kıymetli Müslümanlar, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. أَحَسِبَ النَّاسُ أَنْ يُتْرَكُوا أَنْ يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. İnsanlar denenip imtihan edilmeden sadece iman ettik demekle bırakılacaklarını mı sanıyorlar? Bu ayet-i kerime iman ettim demenin yeterli olmadığını bizlere haber vermektedir. Zira iman sadece kul ile Allah arasında kalan bir bağ değildir. Hayattan soyutlanıp zihinlere mahkum edilmiş kuru bir sözden de ibaret değildir. İman, yaratılış gayemize uygun hareket etmektir. Sorumluluklarımızı yerine getirmek için gayret göstermektir. Etrafımızda olup bitenlere karşı duyarlı olmaktır. Dünyanın neresinde olursa olsun zulme uğrayan bütün insanların dertleriyle dertlenmek, acılarını yüreğimizde hissetmektir. Değerli müminler, imanımızın hayatımızdaki tezahürü ibadetlerdir. İbadetler bizleri Rabbimizin rızasına ulaştıran söz ve davranışlardır. Yüce Rabbimizin verdiği nimetlere karşı şükrümüzün ifadesidir. İbadetlerimiz olmadan imanımız tam anlamıyla hayatımıza yön veremez. Benim kalbim temiz demekle kalbimiz temiz olmaz. Haftanın bir gününe, yılın bir ayına hapsedilen ibadetler bizlere dünya ve ahiret saadeti getiremez. Yüce Rabbimiz erkek ya da kadın, kim mümin olarak salih amel işlerse elbette ona huzurlu bir hayat yaşatacağız ve onların mükafatlarını yaptıklarına karşılık olarak en güzeliyle vereceğiz buyurmuştur. Geçmiş ve gelecek günahları affedilmiş olmasına rağmen sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam en zor şartlarda dahi ibadetlerini asla terk etmemiştir. Aziz Müslümanlar, imanımızı kemale erdirecek olan ahlaktır. Ahlak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vahiyden sonra bize bıraktığı en büyük mirastır. Ahlak, İslam'ın özüdür. İyi bir insan, erdemli bir toplumun olmazsa olmazıdır. Ahlak, şefkat ve merhamet, doğruluk ve dürüstlük, adalet ve yardımseverlik gibi güzel hasletleri hayatımıza hakim kılmaktır. Kin ve nefret, haset ve ihtiras, israf ve cimrilik gibi kötü davranışlardan arınmaktır. Kul ve kamu hakkından sakınmaktır.
Kıymetli kardeşlerim, imanımız hayatımıza anlam katsın. İbadetlerimiz kimliğimizi inşa etsin. Ahlakımız bütün davranışlarımıza yön versin. İşte o zaman elimiz haramdan, gözümüz günahtan, dilimiz yalandan uzak kalacaktır. Ailemiz huzur ve mutluluğun yuvası olacaktır. Komşuluğumuz güven ve muhabbetle devam edecektir. Ticaretimiz helal, kazancımız bereketli olacaktır. Yeryüzündeki bütün mazlum ve mağdurların yüzü gülecek, dünyamız barış ve esenlik yurdu olmaya devam edecektir. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla bitiriyorum. Allah'ım senden güzel ahlakla süslenmiş sağlam bir iman ve ebedi kurtuluşa ulaştıracak ameller istiyorum. Elâ inne ahsenel kelâmi ve eblegan nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indellâhil İslâm. Ve kâle aleyhissalâtu vesselâm et-tâibu minez-zenbi kemen lâ zenbe leh. Günahlarından hakkıyla tevbe eden günahsız gibidir. Elhamdülillah. Elhamdülillahi hamden kamilen ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyye. Fekâle azze ve celle min qâilin mukhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme gfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat vel ahyâi minhum vel emvât bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme ansur İslam vel muslimin. Allahümme eyyid kelimetel hakki ve din. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünya ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edersin. İbadallah, ittakullaha ve ati'un. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye sizlere öğüt veriyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah.